Aslında yani konudan bağımsız hep bir araya geliyoruz biz zaten. Ee, I T sektörü çok fazla büyük olmayan bir sektör baktığınızda herkes az çok birbirini tanıyor. Ee, tecrübelerimizi bir arada paylaşıyor olmak aslında bu, bu, e, şeylerin, etkinliklerin amacı. Ee, yeni dinlediğimiz bir takım şeyler de oluyor. Onları da, e, karşılıklı bilgi alışverişinde bulunmak da güzel bir şey. BThaber çok uzun zamandan beri zaten, ben yirmi sekiz senedir dediğim gibi bu sektördeyim, o zamandan beri var herhalde. Ee, ilk başta basılı olarak başlamıştı, e, bir dergi olarak çıkıyordu. O dönemden beri, e, sektöre hem bilgi katma hem, e, bir araya getirme anlamında BThaber'in, e, katkılarından memnunum.